Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle mini pizza rulo tarifi paylaşacağım. Görüntüsü de tadı da çok güzel oluyor. Şimdi ilk öncelikle hamurunu hazırlıyorum. Hamuru için 1,5 su bardağı ılık suyu kabın içerisine ekliyorum. Sonrasında 4 yemek kaşığı sıvı yağ ekliyorum. 2 tatlı kaşığı toz şeker ekliyorum içerisine. 1 tatlı kaşığı da maya ekliyorum. Maya miktarı bu kadar yeterli oluyor. Şimdi 4 su bardağı artı 1 yemek kaşığı un ekliyorum. 1 tatlı kaşığı da tuz ekleyip bütün malzemeleri karıştırıyorum. Hamur toparlanıncaya kadar bu işlemi devam ettiriyorum. Hemen zaten hamur hazır oluyor. Böyle ele yapışmayan ama yumuşak kıvamlı bir hamur olması gerekiyor. Şimdi kabın içerisinden şöyle bir çıkartıyorum hamuru. Çok az böyle yuvarlayıp şeklini düzeltiyorum. Sonra tekrar kabın içerisine ekliyorum. Üzerini bir streçle kapatıyorum. 1 saat kadar sıcak bir ortamda mayalanması için dinlendiriyorum. 1 saat sonrasında üzerindeki streçi kaldırıyorum. Hamur da böyle gördüğünüz gibi çok güzel mayalandı. Şimdi çok az böyle maya kokusunun çıkması için yoğuruyorum. Sonra tekrardan yuvarlayıp hamuru tam böyle ortadan ikiye bölüyorum. İki parça halinde olması gerekiyor. Bu iki parçayı da tekrardan yuvarlıyorum. İki beze haline getirdikten sonra hamurları açmaya başlıyorum. Böyle orta büyüklükte olacak şekilde açıyorum. Çok böyle özenli güzel açmanıza gerek yok. Sonrasında tekrardan açacağımız için altına da üzerine de biraz un serpiyorum ve hamuru dediğim gibi orta büyüklükte açıyorum. Açtıktan sonra 75 gram tereyağını erittim. Onun da yarısını bu hamur için, diğer yarısını da diğer hamur için kullanıyorum. Sadece biraz ayırıyorum en son üzerine sürmek için. Şöyle tereyağından her yerine gelecek şekilde sürüyorum ve hamuru kare şekilde katlıyorum. Alt kısmından böyle ortaya gelecek şekilde hamuru katlıyorum. Sonrasında üst kısmını hamurun üstüne gelecek şekilde tekrar katlıyorum. İki ucunu da birleştiriyorum bu şekilde ve hamuru bir tabağa alıyorum. İki hamuru da bu şekilde hazırladım. Şimdi üzerini tekrar bir streçle kapatıyorum. Buzdolabında yarım saat 45 dakika soğuması için dinlendiriyorum. Tereyağının böyle donması gerekiyor. Bu arada sosunu hazırlamaya geçiyorum. Şöyle bir orta boy kase kadar domates püresinin içerisine bir tatlı kaşığı kadar domates salçası ekliyorum. 3-4 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekliyorum. Baharat olarak da birer çay kaşığı tuz, karabiber ve kekik ekleyip bütün malzemeleri iyice karıştırıyorum. Bu şekilde sosumuz da hazır oluyor. İyice karıştırırsanız daha iyi olur. Hamur da bu arada iyice dinlendi, soğudu. Onu da dolaptan çıkartıyorum. Böyle yine tekrar çok güzel bir şekilde mayalandı. Hamurun bir tanesini alıyorum. Diğerini tekrardan dolaba ekliyorum ve hamuru açmaya başlıyorum.
Altına da üzerine de biraz un serpiyorum ve hamuru böyle kare olacak şekilde açıyorum. Açması da zaten oldukça kolay. Dinlendiği için hamur çok kolay açılıyor. Bu arada beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Açıklamalar kısmına Instagram hesabımı bırakıyorum. Denediğiniz tariflerin fotoğraflarını benimle oradan paylaşırsanız sevinirim. Ara ara hamurun üzerine böyle un serpiyorum ve elimle de düzeltiyorum. Bu şekilde artık hamuru açtım. Şöyle dediğim gibi kare şeklinde. Şimdi üzerine hazırladığım sostan bir miktar döküyorum. Çok da böyle sos dökerseniz hamur çok yumuşuyor. İsterseniz bu tarifi bu sos yerine ketçap kullanarak da hazırlayabilirsiniz. O zaman şekil vermeniz daha kolay oluyor. Sosla yaptığınız zaman hamur biraz yumuşadığı için şekil verirken zorlanabilirsiniz. Şimdi üzerine rendelediğim kaşar peynirinden ilave ediyorum. Her yerine gelecek şekilde şöyle hafifçe üzerine bastırıyorum ve mısır ilave ediyorum. Burada dilediğiniz malzemeleri kullanabilirsiniz. Ben mısır kullanıyorum. Siyah zeytin ekleyeceğim biraz. Biraz kırmızı biber kullanıyorum ve en sonda mantar ekliyorum. Dediğim gibi sucuk, sosis de ekleyebilirsiniz ya da yeşil zeytin de ekleyebilirsiniz. Hepsiyle gayet güzel oluyor. Mantarı da hamurun yarısına ekliyorum. İstiyorsanız siz hepsini ekleyebilirsiniz. Şimdi diğer hamuru da aynı şekilde açmıştım. Dolaptan çıkarttım. Onu üzerine bu şekilde ekliyorum. Tamamen iki hamuru aynı olacak şekilde düzeltiyorum. Böyle yine elimle düzeltiyorum. Hafifçe de elimle kenarlardan açıyorum. Sonrasında artık dilimlemeye başlayabiliriz. İlk öncelikle ortadan ikiye hamuru kesiyorum. Sonrasında şeritler halinde kalınlığı böyle 1,5-2 parmak olacak şekilde hamuru yine kesiyorum ve bu şekilde hazır oluyor. Böyle yavaşça dikkatli şekilde keserseniz dağılmadan hazırlayabilirsiniz. Çok lezzetli, çok güzel bir tarif oluyor. Kesinlikle bu tarifi denemelisiniz. Şimdi okullarda açılmışken böyle çocuklarınızın beslenme çantalarına da ekleyebileceğiniz bir tarif. Şimdi bir tanesini alıyorum. Hamurun iki ucundan kıvırarak böyle rulo şeklinde hazırlıyorum. Görüntüsü de ayrıca çok güzel oluyor. Hepsini bu şekilde hazırlıyorum ve yağlı kağıt serili tepsiye diziyorum. Biraz şekil vermesi zor oluyor hamur sostan ötürü yumuşadığı için, ama dediğim gibi istiyorsanız ketçap kullanarak da daha kolay hazırlayabilirsiniz. Şimdi üzerine kalan tereyağının içerisine 2-3 yemek kaşığı sıvı yağ ekledim. Onu sürüyorum böyle her yerine gelecek şekilde ve önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında altı ve üstü kızarıncaya kadar pişiriyorum. Şimdi fırından çıkarttım. 2-3 dakika ilk sıcaklığının gitmesi için beklettim. Üzerine böyle küçük küçük doğradığım maydanozdan da serpiyorum daha güzel gözükmesi için.
Şimdi böyle yakından da göstereyim. Görüntüsüyle, tadıyla çok güzel bir tarif oluyor. Böyle hamur işlerini seviyorsanız kesinlikle denemelisiniz. Pizza tadında çok güzel bir tarif. Hamuru da böyle tereyağlı olduğu için ayrı bir güzel oluyor. İçindeki malzemelerle de çok yakışıyor. Tarifimi denemeyi, kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın.